İkinci parta hoş geldiniz. Şimdi ikinci parttan devam edeceğiz.
Abi burada değiliz. Buradan değil abi.
Ya.
Heh, buradan.
Ne gereken bir yerde item var. Onu bul.
Ya Rabbi. Bunu daha bulacağız. Karadenizler uçacak. Bak bu şey. Ne yapmıştı? Canım basık filan çalsın.
O mu basınç plakası?
Evet.
Çok güzel basınç plakasına benziyordu ya. Üstüne bassam beni fırlatacaktı resmen. Otursam ağzımdan çıkacak.
Abim bu bölümde şu hani elmaslardan çok çıktı. 24 tane, 34 tane, 40 oldu abim. 44 tane.
Benimki daha 5 bilen değil yani. Yok lan 2. Aba! <laughs> Ha.
<laughs>
2 lan. Benimki 5 bilene değil dedim, 2 çıktı. 3 bilene değilmiş ya. Bu neyi kaydetme noktası? Çok güzel kaydediyorsa kaçım.
İşte.
Ay demir kazma. Demiri götüne sok. O siktir ne oluyor ya? Level mi atladık ha?
Yok.
Level böyle atlıyorsa var ya, anana sıçayım seni.
Adam seni korkutmaya çalışıyor.
3 elmasım oldu. Çok büyük başarı.
Evet.
Şey oluyor mu lan?
Kömür o.
Aa, kömür çıktı mı? Yok çıkmadı. Aman level atlattı. O siktir. O siktir. Aman! Kaybolduk diyecektim ki. Ananınki, babanınki, babanınki, ananınki ne?
Evet şimdi tahtalar takip.
Bok yedik ya, daha tahtalardan çıktı zaten. Tramvay. Suyun altında mıyız şimdi? Suyun içinde miyiz?
<laughs>
Çok güzel suyun içindeydik ya.
Yukarı çıkıyoruz, ışınlanıyoruz resmen.
Suyun içinde ne güzel yukarı çıkıyorum ya.
Abi.
O nasıl yiyorsa.
Abim hiç böyle olmadı. Gitti direkt.
Uçacağım şuraya. Ananınki, babanınki.
Ceceminki. Abim. Ya. Dur şurada ev göreceksin şimdi.
Ne kadar çok.
Örümcek ağı evi. Çok güzel olacak.
Oha! Yapma be. Ne kadar çok var böyle. Örümcek yoktur değil mi?
Var bence abi.
Yavaşlatıyor lan. Orada bir kesin bir elmas bir bok var ya.
Ben de <laughs> girme abim girme. Girdi bir baktı içinde hep örümcek ağı.
Göremezsin bile ne yani.
Aha, bir sürü elmas buldum. Bok var. Böyle tuzağa bilerek atarım.
Yalnız
Kır şunları ya.
içinde örümcek.
Kırılmıyor oha da.
Abi örümcek bile ne çıkabiliyor. Ay işte Alperen abi içinde örümcek bile ne çıkabiliyor. Abim bir keresinde
Ne kadar yavaş düşüyoruz ya. Gerçek hayatta bir düşsem var ya, içi pert olur o.
yüksek. Abim oraya bir girdi hani şey vardı ya. Oradan şey çıktı resmen.
Aa.
Örümcek abi.
Ne güzelmiş manzara ya. Manzara 0 derece. Yavaş.
Ay.
Allah düşüyordum. Düşüyordum ha. Düşme.
Adam nasıl tırmanıyor hızlı?
Aynen, elinde kılıç var ha. Ben de çantayla tırmanamıyorum.
Ben de.
Aa! Ana! Ne biçim gülüyorsun, gülüşünü alayım. Oh. Tahtaları takip et. Çok güzel ya. Tahtalar da maşallah farklı yerlere gidiyorlar. Aa, bak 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 bak, denizin üstünde. Denizin üstünde. Deniz, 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 deniz. Seksek oynuyor sanki. Sek. Sek. Şuradan taşımı atıyorum oraya. Attım. Aha. Sekti geldi. Sektir, sektir.
Lan bu.
Sektir bak, sektir bak. Bir 5 dakika bir moladan ve aradan sonra bir tekrar birlikteyiz. Evet, bir evde mi kalmıştık? Neredeydik? Evet.
Evet. Neredeydik?
Şuradan bir yerden çıktık. Buraya mı gidiyorduk? Bir buraya uğrayayım da.
Evet, sana vuruyor.
Vagon mu? Vagon ne yapacağım oğlum ben ya?
Abi. Ne yapacağım?
Vereyim 4 tane.
Sonra ihtiyacın ne varsa istersen.
Vagon ne bokuma yarayacak ya?
Belki adam vagon ister senden, sonra sen vagon al.
Aha, vagonun ne işi, ne bokuma yaradığımı öğrendim.
At o vagon.
Aa! Ana! Aa, bunda biz de gittik.
<laughs>
Yarışma başlıyor. Ne güzellik.
Adam önde, onlar da gidiyor.
Çok hızlıyız ya. Nereden lan?
100 tane vagon.
Vagon Allah ya, vagona iki tanesini boş boşuna kaçırdık ya.
<laughs>
İki tane golü boş boşuna kaçırdık. Yani. Ne yemeklerimi lütfen çalmayın Bay Kele. Ben miyim lan Bay Kele? Söverim vallahi. İsmine sokayım seni. Allah Allah.
Vagonları at bence.
Siktir et vagonu.
Bir tane olsun.
Ocak. Yemekleri çalmayın Bay Kele. Kele kim lan?
Sensin herhalde. Hadi oku.
Ben miyim ya, yürü git. Ben bu oyunda Bay Kele değilim ya bence. O yazar Bay Kele. Bay Kele. Kaya Kele. Keleci seni. Bugün yine evdeyim. Her zamanki gibi yemek yedim. Kitap okudum. Başka bir şey yaptığım yok zaten bu dünyada.
Pazartesi.
Ne, pazartesi mi? 9 sayfa. Sevgili günlük. Bugün yalnız başıma gezindim. Bu çöl dünyasında eve geldim. Akşam ve uyuyacağım işte. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. 3-5 günlük yazamadım çünkü beni kaçırdılar. Wow. Kim kaçırdılar? Kaçırdılar. Oldu. Kim olduklarını bilmiyorum. Bir iki gün uyuttular ve beni eve bıraktılar. Yine ama geleceklerini söylediler. Korkmuyorum çünkü kaybedecek bir şeyim yok kalmadı. Kim alacaksa alsın beni, kurtulayım şu dünyadan.
Yazdım.
Bu yazdığım son günlük olabilir. Bu böyle hissediyorum çünkü evimin etrafında birileri var. Sanki evin altında merdivende İn ve
Abi biraz kaysana.
evimin altında ne bok yapıyorsun orada ya?
Korktum.
O da altına sıçtı böyle. Sıçabilir.
<laughs> Öbür günlük. Öbür günlüğü de oku.
Yok oğlum, hepsi aynı zaten. Baykele yazarı Baykele.
Takip ediliyormuşuz.
Takip ediliyormuşuz. Neredeyiz hacı? Hayır, takip edilmiyoruz demedi ki bize.
Vay hacı. Ben hiç burayı hatırlamadım.
Takip ediliyoruz demedi ki bize. Sadece evimin altında birileri var. Birileri kaçırmış. Kaydetme noktası. Güzel, kaydedelim. Evet, buradan çıkak. Woo, düşeceğim. Asiktir, merdiven varmış. <laughs>
Yerin altından gideceksin dedim. Adam nasıl hızlıyor hiç anlayamadım valla.